Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akın. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Manyak bir video ile yine beraberiz. Şöyle ya şuradan girelim, bekle. Bekle şuradan girelim. Ne verdin bana? Scar mı verdin? Scar mükemmel silahtır. Scar mükemmel silahtır abi. Şimdi 27 kişi var. Arkalarda birkaç sesler var ama. Oo, kaç kişi atladı oğlum? Ne oluyor lan? Şurada ya arkada bir adam var ama acaba ona dalsak mı? Dalsak mı buna? Direkt dalacağım. Gel. Vurma bunu, neredesin? Neredesin? Çık. Silver. Silver, silver, silver ya. Yapacak bir şey yok oğlum. İlk sen öldün. Ne yapayım ya? Şimdi arkadaşlar buradan hızlıca çıkmamız lazım abi. Arkada bir tane bot mu? Bot büyük ihtimalle değil mi? Şu botu şöyle. Lan göremiyorum ki. Vallahi göremiyorum ha. Lan öyle artık be, hadi uğraştırma. Sis var, sisi geri getirmişler. Reisler ya. Nostalji yapıyorlar ha herhalde. Çantayı alırsam çok Lan! Lan! Mezarcı, mezarcı, mezarcı. Mezarcı oğlum, hoplatıyordun ha bizi. Harbi var ya. Şu kiti bir döneyim arkadaşlar. Lan nasıl dönemiyorum? Ya şu geri zekalı güncellemelerinizi lütfen kendinize saklayın ve bir daha yayınlamayın böyle güncellemeler ya. Adam beni öldürecek lan, adamı vurmuşum beni öldürecek ya. Kit basamıyorum lan. Buralarda bir yerde adam var. Ama nerede? Bak ayak izi var ama ses gelmiyor. Niye? Ne diyorsun lan? Neyse ya, ben bunu salacağım. Kral üstümde ne işin var senin? Gel gel, elimde Uzi var. Gel. Oy tehlikeli. Tehlikeli, tehlikeli abisi, tehlikeli bu. Bu tehlikeli. Buralarda durmayalım şimdi, bir anda aşağı atlar matlar. Bir bomba atacağım ben sana. Ben sana bir bomba atacağım. Şu bombayı tut bakayım. Tut bakayım şu bombayı. Nasıl tutmuyorsun ya? Ayıp değil mi? Ulan hala orada bekliyor bak. Çakal ya. Tam çakal var ya. Buna acil bir taktik uygulayıp hemen şuradan çıkmamız lazım. Gel. Gel çık. Çık, nerede hala orada mı bekliyorsun? Batvo. Batvo orada mı bekliyorsun? Batvo hala. Yapacak bir şey yok ya. Dördüncüyü de seni vurdum bak. Yine patladı bu. Canımı yine azalttı var ya. Ölürsem harbiden acayip söveceğim bak. Ölürsem harbiden acayip söverim bak. İki kişiler mi bunlar? Aa! Dur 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 dur. Tamam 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 reis. Rümeysa. Rümeysa dur. <laughs> Oğlum arkamdan adam hala geliyor. Şurada bir can dönmem lazım. Kral adamlar kalabalık şimdi ya. Sıkıntı. İçeri girersek harbi sıkıntı çıkabilir. O yüzden gitmeyeceğim yani. Şurada çatışıyorlar ama. Ben sana bir helalinden şöyle molotof atsam tutar mısınız? Tutmaz mısınız? Bir yanın ya. Havalar soğuk. Isınmış olursunuz.
Var ya. Yok uğraştıracak abisi. Vallahi bu uğraştıracak bizi. Ya bu kesin yani ya. Beni uğraştıracak. Ya oğlum Allah aşkına adam gibi in de çatışalım ya. Ne orada burada dolaşıyorsun ya? Ses. Sen ne bu bot mu bu? Ne bu? Bu bot mu? Bu abi biri mi? <laughs> Bu espri de duymadınız arkadaşlar. Bak şimdi Tarzan gibi atlarım lan üzerine. Üzerine Tarzan gibi atlarım. Dream. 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 Neyse arkadaşlar fazla uzattık. Ben şuraya sisimi atayım. İki kişi var çünkü her an pusuya düşebiliriz. Aç bakayım buradan bana ne veriyorsun? Aç bakayım. Aç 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 abi hızlı ya. Hızlı biraz ya. Ne verdin? Buralarda bir yerlerde ses mi? Aha burada bir yerde ses var abi. Şu AVM'yi alayım da. AVM'yi alayım ilgileneceğim tamam. Gelmeyin. AVM'yi alayım ilgileneceğim. Şunu şunun yerine, şunu da şunun yerine. Bak ya geliyor ya. Kanka AVM'yi alayım gideceğim dedim zaten. Ya bak harbiden var ya. Sis de attım, Allah'tan sis attım. Şunu ver. Biz kaçak. Tamam şimdi gelebilirsiniz reis. Şimdi rahat rahat gelebilirsiniz abi. Hiç sıkıntı yok. Gel. Gelin yani. Ben burada bekliyorum kral. Üste mi çıktınız yine? Ya yine mi üste çıktınız oğlum? Yeter artık lan. Gelin şu zeminde çatışalım birbirimizi, böyle kapışalım yani. Vuralım birbirimizi. Şimdi 2 saat bunu bulamayız. Şurada biri var. Bu bot herhalde. Mustafa. Mustafa kardeşim lobiye selam. Aha yine geldik abi Pochinki'ye. Pochinki'de de sıkıntılar var mı bilmiyorum ama kamyonlar mamyonlar. Burada bir tane bot var. Bot bey. Bot bey vurabilir misin bir reis seni? Tamam seni 2 dakika vurayım. Sen şimdi araya kaynama. Araya kaynama lan. Araya kaynama. Başka biri var mı gerçek takım makım? Ha? Ben buralardan sanki ses aldım gibi bir şeyim yani. Hile olduğum için. Ya direkt anlayabiliyorum kimden ses geldiğini. Bak içerilerde var ha diyorsun. İçerilerde. Dur tamam geliyorum tamam. Sen rahat ol şimdi geliyorum. Lan çatıya düşmem lazımdı benim. Aa! S12 mi sıkıyor lan o? Dur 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 dur. Abi bırak sal abi sal gideyim abi sal. Sal beni gideyim. Şu çatıya dol dol dol. Aa o da çıkıyor. Lan. Aa. Ramazan ne yapıyorsun Ramazan? Ramazan ne yapıyorsun kardeşim? Harbiden var ya S12 kaydı Allah'tan tutturamadı ha burada. Tuttursaydı şu anda meftaydık. Kral school dolu mudur? Sanki bunlar savaşıyor ha. Dur dur. Sen AVM mi sıkıyorsun?
Sen abi ya bak var ya tam kafasına isabet ettirdim, nasıl yemedi? Bak bunu yemiyor. Fark ettim, beni fark etti. Çıkar. Ulan artık hadi. Lan ne oluyor? Ya bak iki kişi sıkmayın oğlum. Ben bir kişiye sıktım ya. Ben bir kişiye sıktım tamam. Adamlar var ya üzerime raşlarlar mı acaba? İnşallah raşlarlar da böyle şaplığa koyarım ya. İnşallah bir raşlarlar da. Geliyor musunuz? He? Bak arabayı almış kesin geliyor. Arabayı oradan almış kesin rush atmaya geliyor. Bak izle. Neredesin kanka, hadi çık da. Bak bunlar harbiden sıkıntı yaratabilir bize ha. Bak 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 gel dedim ben abi, ben dedim ya. Ben dedim kanka. Kanka nereye rushlıyorsun kanka? Kante. Kante kanka. Bir de arkadaşı var bunun, arkadaşı. Bak arkadaşına bak bak bak. Abisi göstersen göster, tamam ben buraya çıkayım, ben birazdan ilgileneceğim seninle, gel. Neredesin abisi? Şu arabanın orada. Kesin arabanın orada, bekle. Bak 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 gördün mü, bakıyor bak. Bak bakıyor. Benim burada olduğumu biliyor mu acaba? Arkadan birileri vın vın. Ya bu arkadaşla uğraşılır mı? Ya geleceğim bekle. Göster artık, göster. Allah Allah. Şuraya çıkabilir miyim? Yok, buraya çıkılmaz. Buraya balonla çıkabilirim büyük ihtimalle. Balon nasıl çıkmıyor buraya? Buraya balon nasıl çıkmıyor? Aşağıda bak. Bak hemen altında savaşıyorlar biliyor musun? Buraya bir tane araç raşlamış. Ben abi acil yukarı çıkmam lazım. Yukarı nasıl çıkacağım? Şöyle çıkabilirim büyük ihtimalle. Şuradan balona tıklarsam bu buraya yetişir değil mi? Heh? Çok güzel. Çok güzel. Aa araba raşladı lan yine. Oğlum burası çok herhalde popüler bir yer ha. Herkes raşlıyor maşlıyor. Hayırdır oğlum? Kimseyi göremedim altında ama. Dur şurada. Şurada bak dolanıyor dolanıyor. Dolanıyor hemen burada. Şuna vurabilir miyim? Kral buradan da açım yok ki. Gel. Gel, sana açım yok ki. Tut. Nasıl ya? Abi IQ 1000. 1000 IQ 1000. Kral iki kişi geliyor lan. Lan iki kişi, bir dakika, iki kişi bunlar iki. Bunlar iki. Benim acil çatıya çıkmam lazım. Çatıya nasıl çıkacağım? Şu kiti döneyim. İlgileneceğim kral sizinle. Siz rahat olun. İstiyorsanız 10 kişi olun ama hiç fark etmez yani. Bekleyin çıkayım da şu çatıya. Şu çatıya bir çıkayım.
Ben neler yapacağım sana. Ben sana neler yapacağım izle. Geliyor ya sen. Sen geliyor ya bak onu iptal etmeyecektim. Muhammed. Muhammed onu iptal etmeyecektim. Muhammed. Muhammed sen bittin kardeşim. Var mı arkadaşın falan? Arkadaşınız var mı? Bak gidiyor mu arkadaşım bak altımda dolaşmasın arkadaşına söyle. Altımda dolaşmasın. Bot orada birine sıkıyor ama. Bot sen tut şunu 2 dakika bir dur ya. David. Bot musun nesi kardeşim? Sanki buralarda adam... Oğlum bak vallahi billahi ben kahin falan hile falan değilim ha. Bak yemin ederim hile değilim. İçime doğdu Kur'an çarpsın bak. Kardeşim vallahi hile değilim ya. Bak altımda adam var. Ben buna acaba havanla saldırsam nasıl olur? Ha? Havanla saldırsam buna. Ya eğilince kafam görünüyor mu? Şöyle bakmam lazım. Kanka ben sana havanı kuracağım şimdi. Neredesin kanka? Bunu nerede? Dürbüne bas. Ha. Şu noktada bir yere atmam lazım ama nereye? Nereye? Şuraya. Büyük ihtimalle buradan sıktı. Sen şuraya bir git abim. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Ateşe mi tıklayacaktık? Ha pardon pardon tamam. Aa lan o da atıyor bak. O da atıyor havan. Havan atıyor ha. Bak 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 iki tane attı. Tut bakayım sen şunu. Tekte. Çok geç. Aa! Oğlum bu nereden sıkıyor bak. Bak AVM sıktı herhalde. AVM'si var bunun. Ben size diyeyim. Abi lütfen bak uğraştırma beni ya. Bak görüyor musun? Hala havan atıyor bana. Ben bir tane daha kuracağım. Şu arkadaşa tam şu noktada alt bina tam buraya. Ya alta gitti ya, alta gitti. Dur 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 tamam. Tam şu noktaya. Aa! AVM sıktı lan. Şunu kapat kapat. Allah alana öldük. Vallahi alana öldük. Kit döner mi? Döner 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 döner. Şunu da basalım. Bununla uğraşmak istemiyorum ya. Alana öleceğim yoksa. Çık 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 bununla uğraşma. Mantara bir kafayı atacağım ben. Mantar benim. Alanın ortası zaten 6 kişi kalmış. Buralar dolu değilse şu drop dolu büyük ihtimalle baksana. Drop dolu abi. Drop dolu. Lan buraya üst kata nereden çıkacağız? Ya oğlum zaten buradan gelmedim mi ben? Ne yapıyorum ya? Kafayı yedim ha iyice. Şuraları kır. Kır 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 kır. Drop'ta biri var. Bak bak gördün mü? Drop'ta biri var gördün mü? Gördün mü? Kanka kafanı çıkar da tek atayım. Kafanı çıkar da tek atayım ya. Şu kafanı çıkar oğlum ya. Niye böyle drop'un arkasına yerleşiyorsunuz oğlum? Ben buna gideceğim.
Ben buna gideceğim ama vurmasın beni. Şu an cam basıyordur o abisi. Cam basıyordur. Ben ona şimdi bomba yağmurunu da tutacağım, tamam mı? Bak şimdi. Bu birinci bombamız. Tutarsan çok sevinirim efendim. Tuttunuz mu? Tutmadınız mı? Bu da ikinci olsa o zaman. Hatta üçüncüsünü de ben yollayayım sana. Ama hiçbirini tutmuyorsunuz beyefendi. Beyefendi. Hiçbirini tutmuyorsanız bunu tutun ya. Mezarcı beyefendi lütfen yani yapmayın. Yapmayın beyefendi. Bunları tutun yani. Bir dahaki maçta denk gelirsek illa tutun. Bak oğlum ne diyorsun? Son kişi kaldı. O da şu kayalıkların hemen arkasında. Ama inşallah sol tarafa çukura falan geçmemiştir. Eğer geçerse bize sıkıntı çıkarabilir abi. Ben size diyeyim bak. Nerede? Göster artık oğlum ya. Öldün mü, ne oldu? Ama alan bende arkadaşlar. Bak görüyor musun? Alan bende. O bana kesinlikle gelecek. O bana öyle de gelecek, böyle de gelecek. Ben bekliyorum yani burada. Kanka 20 saniyem var, hadi geliyor musun gelmiyor musun? Geliyor musun gelmiyor musun? Bak çıkarma kafanı öyle bak. Öyle kafanı çıkarma bak bak. Bak bak öyle kafanı çıkarma. Nasıl yemedi bunu? Bunu nasıl yemedi? Dur. Dur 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 dur. Dur. Çıkar bir daha kafanı çıkar. Kafanı çıkar. Bir daha çıkar o kafanı. O kafanı bir daha çıkar. İşte bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar bak. Bu kadar basit ve 15 kille winimizi çektik. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenin.